Burada atama nerede?
Öğretmen burada, atama nerede? Öğretmen burada, atama nerede?
Atama bekleyen yüz binlerce mevcut öğretmen mevcut iken adını dahi anmaktan imtina ettiğimiz ücretli öğretmenlik hem biz atama bekleyen öğretmenlere yapılan bir haksızlık hem de Türk eğitim sistemine vurulmuş bir baltadır. Alakasız bölümlere alakasız branşların yerleştirilmesiyle eğitim adına günden güne korkutucu bir tablo çizmeye devam eden ücretli öğretmenlik hem öğretmenlerin branşlarına hem öğretmenlerin eğitim hayatları boyunca verdikleri emeklere hem de Türk eğitim sistemine yapılmış ve ivedilikle dönülmesi gereken büyük bir yanlıştır.
Ücretli öğretmen istemiyoruz.
Ücretli öğretmen istemiyoruz. Ücretli öğretmen istemiyoruz.
Büyüklerimize, bizler hayatlarını eğitime adamış ve geriye kalan hayatlarını yine eğitimden yana kullanmaya gönüllü eğitim neferleriyiz. Bu uğurda canla, başla mücadele eden ve atama bekleyen biz öğretmenlerin temennisi, sesimize kulak verilmesi ve umudumuza ışık olunması ve buna bağlı olan mezun olmuş ve mezun olacak öğretmenlerimizin hem kendi hem ülkenin yarınlarına daha mutlu bakabilmelerine yardımcı olunmasıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca düzenlenen ve kadrolu olarak öğretmenlik yapmak isteyen tüm adayların girmesi gereken 2020 Eğitim Bilimleri sınavına 432.753 kişi başvurmuştur. Her yıl çığ gibi artarak büyümeye devam eden, ataması yapılmayan öğretmen sayısındaki artış son derece dikkat çekici bir hal aldı.
393 öğretmen açığı bulunmaktadır. Sayın Bakanımız Ziya Selçuk'un 5 Ekim'de yaptığı konuşmasında bahsettiği pandeminin devam etmesi halinde eğitimde ikili sisteme geçilmesi ya da sınıf mevcutlarını düşürmesiyle ilgili yapılan planlamalar ve bunlar için hazırlanan düzenlemeler de gösteriyor ki ilerleyen günlerde şu an var olan öğretmen ihtiyacı en az 2 kat artacaktır. Bütün bu etkenler düşünüldüğünde 2021 yılı için ikinci bir 40 bin atama ile 60 bine tamamlanmış öğretmen ataması hem atama bekleyen öğretmenler için hem de Türkiye'nin eğitim sistemini daha aydınlık günlere ulaştırmak için atılmış büyük bir adım olacaktır.
Açıklamamızda bütün atama bekleyen öğretmenlere umut olacağımızdan, biz öğretmenlerin geleceğe daha emin adımlarla ulaşmak için bizleri görmezden gelemeyeceğinizden son derece eminiz. Bu problemlerin çözümü sadece atanamayan öğretmenler için değil, Türkiye eğitim sisteminin daha aydınlık yarınlara ulaşması için atılacak büyük bir adım olacaktır. Ülkece Destek çıkılması, yarınlarımızın eğitim sistemine olumlu yönde etkileyeceği gibi öğrencilerine kavuşacağı günün hayaliyle yanıp tutuşan, hala umudunu yitirmemiş atama bekleyen öğretmenler adına düzenlediğimiz basın açıklaması, basın mensupları ve öğretmenlerin her daim destekçisi, kıymetli halkımız sayesinde gerekli yerlere ulaşacağından şüphemiz yoktur. Aynı şekilde devlet büyüklerimizin bu konuda gerekeni yapacağından da hiçbir kuşkumuz yoktur.